İzmit Ayazma, Aile Sağlığı Merkezi'nin bahçesinde yaşanan ilginç olay mahalle sakinlerini şaşkına çevirdi. Sağlık ocağı çalışanları ve mahalle halkı, bahçede peyzaj düzenlemesi yapılması için İzmit Belediyesi'ne dilekçe verdi. Ancak belediye ekipleri, bahçeye sadece toprak yığını bırakmakla yetindi. Üstelik toprağın üzerine tahta yerleştirilmesiyle yığın, mezar görüntüsü aldı. Mahalle sakinlerinden Sevda Karaoğlan, gördüğü manzara karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. "Mezarlık mı, yoksa sağlık ocağı bahçesi mi anlamadım," dedi. Bir diğer mahalle sakini ise, "Görünce birini buraya mı gömdüler diye düşündüm," ifadelerini kullandı. Vatandaşlar, belediyeden acilen peyzaj çalışmasının yapılmasını bekliyor.
Bu sağlık ocağı bizim şehrimizin merkezinde olan bir yer. Ve bir toprak yığını gördüm ve gördüğümle şok oldum. Mezarlık mı yoksa sağlık ocağı bahçesi mi hiçbir anlam veremiyoruz. Bu otlar dizimize kadar olmuş. Her şeyi doktorlarımızdan, hemşirelerimizden veya çalışanlardan beklememeliyiz. Çevre bir çöp vergisi ödüyoruz. Biz bunu niye ödüyoruz? Yani ne işe yarıyor bu çevre çöp vergisi? Şimdi buralar ot var. Yarın bir gün kar yağacak, yağmur yağacak. İnsanlar uzun atlama yaparak mı içeriye gidip gelecekler? Ya bu otlar yolunabilir, peyzaj çalışması yapılabilir. Aşağıdaki sağlık ocağına gidiyorum, bakıyorum. Çok güzel çocuklara bir oyun alanı yapmışlar. Bahçeyi çiçeklendirmişler. Yani burayı neden yapılmıyor? Buraya hizmet neden daha geç geliyor? Bazı şeyleri illa sosyal medyadan mı duyurmalıyız? Yani dilekçe veriyoruz, işe yaramıyor. Dilekçe veriyoruz, ilgilenilmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Yani illa boykot mu edelim?